Hello. Ne haber? Ben video çekecek kıvama yeni geldim. <laughs> Psikolojim hiç el vermiyordu video çekmeye. Biz şimdi dışarı çıktık. Çünkü bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Kaç yıl oldu Emre?
5.
5 yıl mı? Evet, 5 yıldır evliyiz, şaka gibi. Evlilik yıl dönümümüzü çekmek istedik. Dedik gidelim hemen çok geç olmadan. Mavi evde bırakıp bir küçük yemek yiyelim. Mavişi üzmeden, kalbini kırmadan, kendimizi özletmeden. Dedik ki yıl dönümümüzü kutlayalım. Emre hatırlarsan en son pandeminin ilk yılı kutlamıştık. Nereye yemeğe gitmiştik biz ya? Güzel bir yere yemeğe gitmiştik. Pandeminin ilk senesi. Bizim evlilik yıl dönümümüzün de ikincisiydi. 2018 evlilik. Evet, ikincisiydi. Neyse şimdi bakalım. Onca seneden sonra ilk defa yemek yiyeceğiz. İnanılmaz. <laughs> Bunun öncesinde kaç senedir? Arkadaşlar bakın, fakirliğe bakın. Kahve içerek, kahvaltı yaparak, evde oturarak kutladık evlilik yıl dönümlerimizi.
Çok manasız.
Ya evet, manasız ama yani güzel vakit geçirmeye bahane olsun bence. Yoksa çok anlamı olduğundan değil. Yani ben çok önem vermiyorum. Emre için çok önemlidir yıl dönümleri. Değil mi bebeğim?
Aynen.
<laughs> Neyse süslendim. Tipime bakın. Benim süs bu kadar arkadaşlar. Aynı şeyi küpeyle takınca süslenmiş oluyorum. <laughs> Hadi gidelim. Bu arada mahallemizdeyiz ha. Yani çok uzak bir yere de gitmiyorum. Abi bütün İstanbul Bomonti'ye gelip Bomonti'nin keyfini sürüyor. Restoranlarında oturuyor, kafelerinde yiyor, içiyor. Biz şey gibi, sürgün gibi burada yasaklı. Sadece iki mekanda kahve çay içip kalkıyoruz. Dedik ki bize buranın bir tadını çıkartalım. Hakkını verelim, vermeyelim mi? Parasıyla değil mi? Keşke parasız olsa. <laughs> Keşke parasız olsa ama parasıyla yemeğimizi yiyeceğiz. Ordinary'e gidiyoruz. İtalyan restoranı. Bayılırız İtalya'ya. Erasmus'u İtalya'da yaptım da bayılırım İtalya hikayeleri anlatmaya. Ciao, ciao. Mesela İtalyanlar şöyle der Emre. Ciao, ciao. Herkes böyle ciao diyor ya. Ciao, ciao diyor onlar ona. Bu da böyle bir bilgi. Al ne yapıyorsan yap bununla. Unutmadım sizi. Unutmadım. Gelin bakalım. Özlediniz mi beni? Büyüteceğiz bu hesabı. Gelin bakalım, yürüyelim. Buraya motor çıkmamalı. Kaldırım burası.
Tam anne siniri var bende. Bende tam anne siniri var. Ay, ne güzel bu saatte dışarıda olmak çok güzel ya. Yürümek.
Çocuksuz.
Çocuksuz, tek başına olmak da çok güzel bir his bazen. Yani varlığını sorgulamıyorum ama arada bir insan yalnız olmayı özlüyor. Arada bir değil ya, %80'inde özlüyorsun. Yani şunu istiyorsun, o evin bir yerinde sağlıklı ve güzel bir şekilde duruyorsun ama ben bir tek birazcık yalnız kalayım istiyorsun gerçekten. Emre'cim ya 5 yıl nasıl geçti? LinkedIn'de tanıştık bize. <laughs> Rezalet. Sanırım LinkedIn'de Türkiye'de ilk sevgili olan şeyler biz olabilir miyiz?
Olur mu lan? Yok.
Ama bizi o zamanlar yani bu 9 sene önce bu kadar kullanılmıyordu ki oğlum LinkedIn. Ben arada giriyorum Facebook'a.
Ne yap?
Oğlum zehirleniyorum ya. Böyle yüzüm bir anda çöküyor, filtre iniyor yüzüme. Böyle 60 yaş yaşlanıyorum Facebook'ta gezerken. Mesela ben uzun zamandır Facebook'a girmiyorum ya. Bazı insanlar Facebook'u o kadar efektif kullanmaya devam ediyor ki ve senin buna haberin yok girene kadar.
Facebook'ta etrafında
Şok oluyorsun. Hem de yaşıtlarım var. Şok oluyorum. Böyle fotoğraf paylaşmış herif ya da kadın her gün fotoğrafları paylaşmaya devam etmiş. Şok oldum görünce, biliyor musun? Böyle gizli gizli iş yapıyormuş da.
ben en son
<laughs> Ben yakalamışım gibi hissettim ya. Mekanımıza yaklaşıyoruz. Ne yiyeceğiz acaba? Ne yiyeceğiz Emre? Ya bak bu arada ben bugün tenis oynadım.
ay götüm ya.
Anlatmadığım çok şey var. <laughs> Hayatımda çok değişimler var. Tenis oynuyoruz. Yani hocaya sorarsanız oynamıyoruz. <laughs> Bugün dedik ki hocam sizce bir gelişme var mı? İlerledik mi? Hayır dedi. Selam. <laughs> Akşam devamı gelmedi çünkü şarjım bitti. Kim bakalım gecenin devamını çekmedi? Ben. Pizzamızı yedik. Pizzayı yedikten sonra gitti. Ben de biraz mekandan bahsetmek istedim. Hem de ne yaptık, ne ettik, ne yedik, ne tatlı yedik. Şöyle bir arkadaşlarıma anlatayım dedim. Gittiğimiz yer fine dining bir yer değil zaten. O yüzden çok abartarak hani inanılmaz bir yere gittik falan diye anlatmıyorum. Yanlış anlamayın ama biraz gitmek isteyenlere bahsedebilirim. Biz ilk başta başlangıç aldık, bir et aldık, bir işte enginar salatası aldık. Et çok güzeldi, bayıldık. Ya şarjım yoktu, çekemedim aslında, hepsini çekmek istiyordum. Sadece telefonla kısa kısa çekebildim.
Enginar salatası meh yani. Çok böyle bir şey diyemiyorum onun için. Çünkü enginardan çok kabak yedik ve böyle çiğ kabak yedik. Yani <laughs> böyle beni etkileyecek bir şey değildi. Sonrasında tabii ki Allah'ın emri pizza söyledik. Pizza da çok güzeldi. Böyle domates soslu, peynirli, sucuklu bir pizza söyledik. Çok güzeldi. Hamuru da çok güzeldi. Domates sosu gerçekten çok güzeldi. Yani hani o aromayı alıyorsunuz, anlıyorsunuz değil mi? Yani kaliteli bir domates yorum aroması alıyorsunuz. Abartılacak bir şey yok. Çok kötüsünü yediğimiz için hep iyisini, ya ortalamasını görünce ya da gerçekten düşüyorsunuz yani. <laughs> Benim gibi. Video çekecek kadar düşüyorsunuz yani arkadaşlar. Aslında makarnalarda çok gözüm vardı yani. Yan masa makarna söylüyor, diğeri makarna söylüyor falan. Şupur şupur makarna yemek istemedik evlilik yıl dönümümüzde ama bir aklım kalmadı değil. Bunun için gideceğiz. Böyle bir akşam spontane bence bir makarna yemeye gidilir. Neden gitmeyelim? Dediğim gibi yani çok şık böyle gidilemeyecek bir yer değil. Bu arada rezervasyonla gitmeniz gerekiyor. Ama eminim böyle kapıdan rezervasyonunuz yoksa ve yer varsa da alıyorlardır. Tıklım tıklım dolu bir yerde değil hafta içi akşamları ama hafta sonu ve cuma akşamı bildiğim kadarıyla full geçiyor. Pizza da çok güzeldi. Sonrasında tatlı söyledik. İkimiz de birer tane tatlı söyledik. Bir affogato söyledik. Espresso ve dondurma. Yani tatlı sayılır mı Türk için? Sayılmaz ama yine de güzel tabii ki. <laughs> Yani bizim tatlıdan anlayışımız o değil ama adamların tatlı menüsü küçüktü gerçekten. Yani 3-4 tane panna cotta vardı. Tiramisu, affogato, bir şey daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kekimsi bir şey, böyle pastamsı bir şey vardı, hatırlamıyorum ne olduğunu şu an. Bir de tabii ki tiramisu hadi yiyelim dedik. Belki hani İtalya'da yediklerimize benzer diye, benzemiyordu. Yani tiramisu bizi mutlu etmedi açıkçası. Ama yani çok kötü değildi. Sadece beklentimizi karşılayacak şekilde bir tiramisu değildi. Çok hafif. Böyle o kedi dilleri sert ve kıtır kıtır kalmıştı bazı yerleri ve bazı yerleri de çok ıslaktı. Ya sanırım bilmiyorum, biz de vizyonsuz olabiliriz. Ama İtalya'da yediklerim böyle değildi. O yüzden böyle bir ikilemde kaldım. Onun haricinde bir arkadaş şarap söyledik, beyaz şarap. En hafif aroması hafif olanı istedik. Ben içmedim. <laughs> Bir yudum falan aldım. Bütün hepsini Emre içti zaten. Bir iki yudum aldım ve bıraktım ben. Uzun zaman sonra bir mekana gidip gerçekten bunu yani abartmıyorum. Düzgün bir yemek yemeyeli 3 sene olmuş. Pandeminin ilk senesindeki evlilik yıl dönümümüzde Neolokal'e gitmiştik. Orası fine dining bir yer. Çok güzeldi yani. Yediğimiz içtiğimiz her şeyden çok memnun kalmıştık Neolokal'de. Abi ondan sonra hiçbir yere gitmedik ya <laughs> yani.
Kendine değer verip gidersen, hani videonun en başında Emre ile bir konuşmamız var. Çok da önemli değil abi özel günler, evlilik yıl dönümü falan diye böyle bir konuşmamız var ama dediğim gibi abi yani amaç şey değil yani ama evlilik yıl dönümümüzü kutlayalım, storyler atalım, fotoğraflar paylaşalım değil. Abi bir şeye vesile olsun yani. Senin iyi bir akşam geçirmene vesile olsun, iyi bir yemek yemene vesile olsun. Böyle kötü enerjini değiştirmene, kötü hissediyorsan kendini iyi hissetmene, uzun zamandır kendine bakmıyorsan böyle iyi giyinip böyle temizlenip güzel makyaj yapıp ne bileyim oje sürüp falan bir yere çıkmana vesile olsun, neden olsun yani amaç o bence. Neyse videonun sonunu da salonda kapatıyorum. Şakir yanımda bana eşlik ediyor. Tatlım. Mırıldaya mırıldaya kapatıyoruz şu an. O zaman videoyu da burada kapatıyoruz Şakir'le beraber. Videomu beğendiyseniz, beni desteklemek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Biz Şakir'le yatıyoruz.